Merhabalar, ben Klinik Psikolog Fazilet Seyitoğlu. Bugün sizlere genel olarak çok kısa bir şekilde aslında sanal bağımlılıktan bahsedeceğim. Dijital bir çağda yaşıyoruz. Çocukları oyalamak artık çok kolay ama biz oyalamıyoruz. Dijital aletler çocukları oyalıyor. Yani anne ve babaların ebeveynlik yapmaları çok kolaylaştı. iki yaşındaki bir çocuğunuz durmadığında eline tablet veriyorsunuz. Çocuk transa geçmiş şekilde hiç yerinden kalkmıyor. İşte saatlerce çocuklar oyun oynayabiliyorlar. sekiz on saat bilgisayarın başından, odasından çıkmayan çocuklar gayet problem olmuyor ebeveynlerine. Ne yazık ki bu bazı ebeveynlerin hani rahatına gelen bir sistem olabiliyor. Bazıları bunun önüne geçemiyorlar. Çünkü işte çalışıyorlar, çocuklar evde yalnızlar ve evde yalnız kalan, doğal ortamları olmayan ne yazık ki apartman dairesindeki bir çocuk da kendini oyalayabilmek için bilgisayarın başına oturuyor. Şimdi böyle olunca bir sanal bağımlılık çağında yaşıyoruz. Çocuklar çok kolay artık bağımlı olabiliyorlar, oldular. Ama e, baktığımda sadece çocuklar mı bağımlı? Hayır, anne ve babalar da <laughs> bence bağımlılar. Çünkü klinikte bana gelen birçok danışanım, Fazilet abla bence siz anneme de bir çizelge yapın. Onlar da telefonda duruyorlar, hep e, telefona bakıyorlar. İşte babam da telefonda oyun oynuyor şeklinde e, yakınmalar duyuyorum. E, ebeveynler çocuklarını bağımlı olarak getirdiklerinde aslında baktığımızda ebeveynler kendileri de bağımlı durumdalar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Biz çocuklarımızı sürekli oyalamak zorunda değiliz. Onları sürekli eğlendirmek zorunda değiliz. Hani ben kendi çocukluğumu hatırlıyorum. Sıkıldım cümlesini anneme hiç söylemediğimi hatırladım. Ben kendim sıkıldığımda bu sıkıntımı kendim gideriyordum. Annemin beni eğlendirmesini ve benimle oyun oynamasını, beni bir yere götürmesini hiçbir zaman hayatımda, çocukluğumda da beklemedim. O yüzden ben sıkıldım cümlesini de hiç kurmadım. Şimdi öyle bir hale geldik ki anneler ve babalar çocuk sıkılıyorsa ben kötü bir ebeveynim modunda düşünüyorlar ve benim onu hemen bir şey yapmam lazım, eğlendirmem gerekiyor veya işte onu bir yere götürmem gerekiyor veya işte onun gülümsemesi gerekiyor gibi. Fakat yine kendi çocukluğuma baktığımda benim en çok keyif aldığım zamanlar, yalnız olduğum zamanlar, hayal kurduğum zamanlar, kendi başıma duygusal olarak o sıkıldığım andan sevdiğim ana, duygusal olarak tatmin olduğum ana geçiş zamanlarım. Örneğin doğayı çok seviyordum küçükken. İşte doğaya inip orada kitap okurdum veya işte film izlemeyi seviyordum. Kendi kendime film izlerdim şeklinde.
Burada yaptığımız hata şu: bırakın çocuklarınız sıkılsın. Çünkü gerçekten çocuklar kendi kendilerini oyalama, kendi kendilerini eğlendirme, kendileriyle yalnız kalmaya ihtiyaçları var. Yani çocuklar kendilerini tanıyamıyorlar. Yani birisi sürekli gezdiriyor, anlatıyor, yediriyor, içiriyor bir aktivitede ama çocuk ben neyden hoşlanırımı tam anlayamıyor. Duygusal ödül dediğim şey de buydu aslında. Yani bu çocuk duygusal olarak hayatta neylerden zevk alıyor, neyden motive oluyor, hangi mesleği seçecek şeklinde veya kendi karakteristik özellikleri acaba neler şeklinde, bunların farkına varması için çocuğun biraz kendi başına kalması gerekiyor. Evet, dijital çağ öyle bir çağ ki çocuk odanın içerisinde Amerika'dan, Rusya'dan, işte Avrupa'dan çocuklarla birlikte online görüşebiliyor, oyunlar oynayabiliyor. Aslında hiç de yalnız değilmiş gibi, değil mi? Ama öyle olmuyor. Sanal ortamdaki dostluklar, arkadaşlıklar gerçek dünyadaki arkadaşlıklar, dostluklar gibi olmuyor, tatmin de etmiyor bizi ve hatta en çok bağımlı olan kişiler, e, sosyal fobisi olan, narsistik kişilikleri olan veya dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan kişiler, çocuklar, daha çok yetişkinler e, sanal bağımlılıkları oluyor. Şimdi o zaman toparlamak gerekirse şunu söylüyorum. E, Çocuklarınız sıkılmasın diye lütfen ellerine tablet, telefon vermeyin. Verdiğiniz zaman da bu telefonun, tabletin, bilgisayarın nasıl kullanılacağını onlara öğretin. Evet, nasıl araba kullanırken bizim ehliyet almamız gerekiyorsa, değil mi? Sizin çocuğunuz ehliyet almadan sokağa çıkıp trafiğe çıkamaz. Ve araba sürmenin belirli kuralları vardır. Çok hız yapmaması gerekir, kırmızı ışıkta duyurması gerekir. Şimdi gerçek dünyada özgürlük aracı araba, sanal dünyada da özgürlük aracı aslında bilgisayar. Yani bilgisayara girdiğimizde evet çocuklar, ergenler özgürler. Siz de özgürsünüz. Ama çocuk ve ergenler bu özgürlüğün içerisinde ehliyetleri olmadıkları için çok ciddi zararlar görebiliyorlar. Araba kullanırken siz çocuğunuza şunu söylüyorsunuz: hızlı gitme veya işte ehliyet sınavına giriyor, bir şeyleri öğreniyor. Ama bilgisayar kullanımında hiçbir bilgimiz yok. Çocukları masanın önüne koyuyoruz. Biz zaten onlardan farklı bir kültürden geliyoruz. Yani onlar teknoloji çağı çocukları, teknolojinin içine doğdular. Ben teknolojinin içine doğmadım. Benim çocuklarım benden farklı.
Ve bu kültürel farklılıktan dolayı da onları bazen anlamakta güçlük çekiyoruz. Onlar da bizi anlamakta güçlük çekiyor. Örneğin işte çocuk sipariş verecek değil mi? Online karnı acıktı, online sipariş verecek. Çocuk orada sabretmeyi öğrenemiyor. Tık basıyor, geliyor. Ee, orada beklemenin bir anlamı yok onun için. Veya bir bilgiye biz kütüphaneye gider araştırırdık. Hiç unutmuyorum, Boğaziçi Üniversitesi'nde <laughs> daha az bilgisayar vardı. Bilgisayar sırası beklerdik. Kütüphanede kitapların içerisinde dolaşırdım. Kitapları açar bakardım. Şimdi öyle bir şey yok. Yani en güzel üniversitelerin makalelerine girebiliyoruz, ulaşabiliyoruz. Yani aslında dijital çağ, teknoloji çağı evet çok güzel, harika. Gerçekten bizi bilgilendiriyor, işlerimizi kolaylaştırıyor. Ama bir o kadar da çocuk ve ergenler için ve bence bizim için de tehlikeli. Burada nerede durmamız gerektiğini ebeveynler olarak çocuklarımıza bizim öğretmemiz, anlatmamız gerekiyor. Yani onlara tabiri caizse bir ehliyet, bilgisayar ehliyeti, internet, dijital çağ ehliyeti vermemiz gerekiyor. Hmm, şimdi siz diyeceksiniz ki ama ben bilmiyorum. Ha, ben de o zaman danışanlarıma diyorum ki çocuğunuza sorun. Nasıl yani diyorlar. Onlar çok iyi biliyor diyorum. Size anlatsınlar ve bu şekilde aslında sizlere bir şeyler anlatırken kendilerini iyi hissedecekler. Kendilerini, yani sizin onlara saygı duymanızı hissedecekler. Bu onlar için de e, iyi bir deneyim olacak. Çocuklarınızdan öğrenebilirsiniz. Sınırlarınızı birlikte koruyabilirsiniz. Birlikte anlaşmalar yapabilirsiniz. Lütfen okul öncesinde çok fazla maruz bırakmayın. İlkokul döneminde iki saat günlük, e, lise döneminde de tabii ki sınır olmalı. Ama lise dönemine geldiğinde artık zaten siz çocuklarınızı çok da fazla kontrol edebiliyor durumda olamıyorsunuz. O yüzden lise dönemine kadar çocuklarımızın eğitiminde, dijital eğitimlerinde yanlarında olun diyorum. Toparlamam gerekirse çocuklarınızın sıkılmalarına izin verin ve dijital çağda onların yanında olun. Onlardan öğrenin ve onları evet kontrol etmemiz gerekiyor. Onları serbest bırakmayın.